Evet, şu anda aralığımızdayız ve kuşburunlarımızla beraberiz. Evet, kuşburunlarımız. Biz bunların hasadına başladık. Şu anda çok da güzel olmuşlar. Hepsi olgun halde. Arkadaşlar, mevsimdeyken bunların çiçekte olan halini sizlere yayınlamıştık. Gayet güzellerdi ve yaban gülü çiçeğinin de çayını tavsiye etmiştik. Ben kullanıyorum ve şu anda da tohuma geçtiler. Bu halde de kullanmanızı önemli tavsiye ediyorum. Birçok bitki çayıyla uyumlu. Yani hemen hemen elinizde ne varsa içine atabilirsiniz. Birbiriyle karışması hiçbir zaman bir tesir kötü manada olmayacaktır. Birbirlerine fayda sağlayacaktır. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmek amaçlı çok güzel. Aynı zamanda antioksidan, vücudu mikroplardan arındırdığı gibi bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Değerli arkadaşlar, bu güzel ürün çiğ yenir mi? Şöyle bakın, biraz sıktığımda şöyle görmenizi istiyorum. Dış yapısı değerli arkadaşlar, şurasını atıyoruz tohumları. Fakat burada beyaz, altta bir pütürlü bir yer kalıyor. Şöyle. Ben burasını tüketebiliyorum. Ama çiğ tüketiminde böyle biraz boğazda gıcıklık yapabiliyor. O yüzden pek tavsiye etmeyebiliyorum. Onu yine bitki çayı olarak da kullanmanız daha güzel. Onda da şöyle bastırın ve atın. Bastırın, çaya atın. Kaynatmayın değerli arkadaşlar. Sıcak suyun içerisine atın ve demleme yöntemiyle içebilirsiniz. Hani bu marketlerden aldığınız kuşburnu çayları kırmızı olacaktır. Bu ise öyle olmayacaktır. Allah Allah, niye olmadı? O marketlerden aldıklarınızın içerisinde hibiskus çiçeği var. Hibiskus çiçeğinin attığınızda yine aktardan alırsanız beraber çok uyum sağlayacaktır. Kıpkırmızı olacaktır. Yine içinde varsanız bakın şöyle aşağıda göstereyim. Adaçayı arkadaşlar çok faydalıdır. Yine adaçayı biliyorsunuz bağışıklık sistemi için, üst solunum yolları için, aynı zamanda kuşburnu da öyledir. Birbirleriyle uyumlu, aynı paralelde olan harika ürünlerdir. Yine burada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bizim badem ağacımız var. Şu an rüzgardan dolayı da aşağıya dökmüştü. Şöyle göstereyim. Tabii bu güzel bir badem. Diş bademi deniyor arkadaşlar. Yani elle bile kırılabiliyor. Bakın çok hafif bir zorlamayla kırılabiliyor. Şöyle bundan da birkaç tane tüketeceğim. Dişini kırmayın. Zararlı diyeceksiniz. Çok hafif. Elle de kırılabilir. Oğluma da bu arada kameraman çekiyor. Ona da veriyorum şu anda. Evet. Yine çok leziz. Güzel. Anlatmışken bunu da sizlere göstermek istedim. Allah'a emanet olun.